Bu şekildeki sistemde basit harmonik hareket yapıyor ve K, L noktalarındaki ivmelerin yönü ve büyüklüğü verilmiş. Bakın ivme sağ tarafa doğru, ivme sağ tarafa doğru. Bu basit harmonik harekette ivme her zaman merkeze doğrudur. Yani bu basit harmonik hareketin denge noktası bunun bu tarafında bir yerlerde olmaktadır. Bakın ivme sağa doğru, ivme sağa doğru. Şimdi denge konumu burası olduğuna göre denge konumuna olan uzaklıkla ivme arasındaki ilişkiye bir bakalım. İvme dediğimiz şey açısal hızın karesi çarpı x'tir. Yani bulunduğu noktanın denge noktasına, O noktasına olan uzaklığı. E şu her ikisi için de aynı olacak, aynı basit harmonik hareketin içinde. Dolayısıyla ivme ile x, buna uzanım diyoruz biliyorsunuz, doğru orantılıdır. E doğru orantılı olacağına göre burası iki x kadarsa bunun O'ya olan uzaklığı, şunun buradan buraya olan uzaklığı üç x kadar olacaktır. İvmeler ikiye üç olduğundan dolayı. E o zaman burası da tabii ki de x kadar olacaktır. X kırk santim ise, yani sıfır virgül dört metre ise burası sıfır virgül sekiz metre olacak şekilde karşımıza gelecektir. Artık şu ifade, ivme ifadesini burada kullanma zamanı geldi. Periyodu istiyor. Periyot omega karenin içinde, açısal hızın içinde. Hemen yazıyorum. iki eşittir diye yazsam mesela ivmenin iki olduğu durum. Omega kare açısal hızın karesi çarpı x dediğimiz uzanım sıfır virgül sekiz, yani sekiz bölü ondur. Buradaki işlemleri yapacağım ama periyoda ulaşmam lazım. E bizim açısal hız dediğimiz şey biliyorsunuz iki pi bölü periyottur. Omega yerine de iki pi bölü periyot yazacağız. Bir kolaylık sağlamış bakın. Burada pi kare olacak. Pi kare dediğimiz yere on alınacakmış. Ona göre işlem yapılacakmış. Buradan da periyodumuz dört saniye çıkacaktır. İyi günler dilerim.